Selamlar, sevgiler ve saygılar sevgili dinleyenler. Mr. Lost'a hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün açık dünya oyunlarının açık ara farkla şahı olan, piyasaya her yeni oyun sürdüğünde oyun dünyasının kalite standartlarını değiştiren bir şirket hakkında, yani Rockstar hakkında konuşacağız. Bu videoda Rockstar'ın kısaca tarihine, ne sebepten ötürü bu kadar popüler ve kaliteli bir şirket olduğuna ve de ileride bizi nelerin beklediğine. Kısacası Rockstar'ın neden oyun dünyasının parlayan yıldızı olduğunu konuşacağız. İlk olarak Rockstar deyince akla tabii ki de GTA gelir. GTA deyince de akla Sam ve Dan kardeşler gelmeli. Çünkü GTA'yı GTA yapan şey büyük oranda bu iki kardeşin narin ve hassas dokunuşlarıdır. Ama Sam ve Dan kardeşlere geçmeden önce işin daha da gerisinde, tüm bu olay örgüsünün başında işte bu abimiz yatıyor. Kendisi David Jones. Henüz 19 yaşında İskoçya'da gittiği bir bilgisayar kursunda tanıştığı arkadaşlarıyla beraber bir şirket kurma kararı veriyor. Sonra da bu kararı vermekle kalmayıp bir de üstüne bu şirketi kuruyor. Adını da Direct Memory Access isimli bir bilgisayar teriminin kısaltması olan DMA koyuyor. Sonrasında ise tabii şirkette çalışan herkes de arkadaş, ortada sinir yok, stres yok, gerginlik yok, sıkıntı çıkartan kimse yok. Durum da böyle olunca şirket zamanına göre oldukça kaliteli oyunlar yapmaya başlıyor. Ardından da David abimiz tabii ki yeterince geliştikten sonra hayatı boyunca belki de yapıp yapabileceği en mükemmel şeyi, yani GTA'yı yapıyor. Tabii o zamanlar ismi GTA değil, Race and Chase. Oyunda böyle suçu, özgürlüğü ve şiddeti doruklarında yaşadığımız çılgın bir oyun değil. Tam tersi bir polis arabasına binip suçluları yakaladığımız bir polis oyunu. O aslında o zamanın teknolojisine göre de oldukça kaliteli bir oyun. Ama küçük bir sorun var, o da şu ki oyun çok sıkıcı. Sadece birkaç görevi var, görevleri yapınca da oyun bitiyor. Durum böyle olunca da oyun kimsenin dikkatini çekmiyor ve satışlar aşırı derecede düşüyor. Ve burada da bir kırılma noktası yaşanıyor. David abimizin de bir karar vermesi gerekiyor. Ya oyun tamamen rafa kaldırılacak ve bir daha yüzüne bakılmayacak ya da içeriği değiştirilecekti. David abimiz de içeriğini değiştirmeyi tercih etti. Bunu yaparken de iki ana problemi ele aldı. İlk problem, kimse polis olmak istemiyor, herkes suçlu olmak istiyor. İkinci problem, oyun inanılmaz derecede kısıtlayıcı. Yapmamız gereken şeyler çok kesin ve yapamazsak, en ufak bir detaya atlarsak da o oyunda ilerleyemiyoruz. David abimiz de bu durumları düzeltti. Öncelikle karakterimizi bir polis değil bir suçlu yaptı ve bu sefer biz polislerden kaçıp şehirde kaos çıkarmaya başladık. Diğer problemi de mükemmel bir şekilde çözdü. Oyunda görevler vardı evet, ama bu görevleri uygulamak zorunda değildik. İstersek arabalara binip kafamıza göre gezebiliyorduk. Hatta sonrasında bu durum daha da detaylandırıldı. Farklı araba modelleri ve farklı radyo istasyonları da eklendi. Ve tüm bu olanların eşliğinde oyunda kendiliğinden çok güzel bir şey gelişti.
Artık oyunda istersek görevler yapıp aksiyon yaşayabiliyorduk, İstersek de açıyorduk radyomuzu, rahat ve huzurlu bir şekilde şehir içinde geziyorduk. Ve de şaşırılmayacak şekilde oyuna eklenen bu güzel ve tatlış detaylardan sonra o zamanlarda GTA'ya rakip olabilecek çok da oyun olmadığı için GTA çok büyük bir hızla popülarite kazandı. Böyle olunca tabii ki David Johnson'ın kurmuş olduğu DMA şirketi de popülarite kazandı ve tanındı. Burada da küçük bir parantez açmak istiyorum. BMG diye bir müzik şirketi var ve bu müzik şirketi acaba konsol oyunlarında para var mıdır diye kontrol etmek için BMG Interactive isimli bir yan kuruluş açıyor. Ve işte bu yan kuruluşun başına da siz genç adamlarsınız, bu işten anlarsınız diye düşünülerek Sam ve Dan kardeşler geçiriliyor. Ayrıca bu şirket o zamanlar GTA 1'in oyun dağıtıcılığını yapıyor. Bu iki kardeşin olayını da kısaca özetleyecek olursak kendileri küçükken çok fazla kovboy filmi izliyorlarmış ve en büyük hayalleri de kendi kovboy oyunlarını yapmak. Yaptılar da zaten. Hem de piyasadaki en iyi kovboy oyununu yaptılar ama ona sonra gireceğiz. Şimdilik DMA şirketine geri dönelim. GTA 1 çıktıktan sonra şirket 4.2 milyon pound'a Gremlin isimli bir şirkete satılıyor. Ardından David abimiz GTA 2 için kolları sıvayıp 2 sene içerisinde 1999 yılında GTA 2'yi çıkarıyor. Oyun eleştirmenleri tarafından pek sevilmese de oyuncu kitlesine oldukça güzel hitap etmeyi başarıyor. Ve bu başarıdan da kısa bir süre sonra Gremlin Interactive de şirketi 24 milyon pound'a bir Fransız şirketi olan Infogrames şirketine satıyor. Diğer taraftan da BMG Interactive kendini BMG'ye beğendirememiş olsa gerek ki BMG şirketi Take-Two isimli bir şirkete satıyor. Şirketin de BMG'den ayrılmasına rağmen adının BMG Interactive olması saçma olacağı için adını Rockstar koyuyorlar. Sonrasında ise Take-Two Interactive'in gözü daha önceden BMG Interactive'in dağıtıcılığını yaptığı GTA oyununa takılıyor. Oyuna bakıyorlar, çok beğeniyorlar ve onu Infogames'ten 11 milyon dolara satın alıyorlar. Ve burada da artık tüm taşlar yerine oturuyor. Take-Two şirketi, DMA şirketiyle beraber aldıkları GTA'yı BMG'nin satın alınmasıyla birlikte artık Take-Two'nun çalışanı olan Sam ve Dan kardeşlerin kollarına bırakır ve sonunda iki kardeşin de hayallerini gerçekleştirmek için ellerine mükemmel bir fırsat geçmiş olur. Bu sırada da artık David abimiz şirketin bu kadar çok el değiştirmesine katlanamaz ve şirketten ayrılır. Ama Take-Two bunu çok da problem etmez çünkü artık elinde Sam ve Dan kardeşler vardır. İki kardeş öncelikle oyunun 2D değil de 3D olması gerektiğine karar verirler. Ve Bu gerçekten çok büyük bir değişim olacaktır. O yüzden GTA 2'yi yenilemek yerine GTA 3 isimli yepyeni bir oyun çıkartırlar ve bu oyunda hem grafikler, hem sesler, hem oyun mekaniği, hem görevler, hem de hikaye tamamen değişir. Ve Sam ve Dan kardeşler özüne hiç dokunmadan ortaya adeta yepyeni bir oyun çıkartırlar. Yeni çıkan bu oyun 23 Kasım 2001 yılında piyasaya bomba gibi düşer ve hem oyuncular hem de oyun eleştirmenleri yeni çıkan bu oyuna bayılırlar. Ve bu büyük başarıdan sonra Rockstar artık daimi olarak oyun dünyasının kalite standartlarını belirleyen şirket haline alır. Ama asla durmadan yine o dönemde çok kısa zaman aralıklarıyla GTA Vice City ve GTA San Andreas piyasaya çıkar. Bu durumda en çok Sam ve Dan kardeşlerin yüzünü güldürür. Çünkü artık başarıları ve oyun dünyasındaki yerleri kabul görmüştür. Ve sonunda 2004 yılında videonun başında bahsettiğim kovboy oyununu yapmaya başlarlar. Ve o oyunun ismi de Red Dead Revolver. Kendisi açık dünya bir kovboy oyunu. Oyunda ailemiz bir çete tarafından öldürülüyor ve biz de intikam peşine düşüyoruz. Ayrıca aslında o kadar da güzel bir oyun diyemeyiz. Ama bu oyunda iyi ki çıkmış çünkü kendisi gerçekten muazzör bir şeyin başlangıcı oldu. O muazzör şey de Red Dead Revolver. Kendileri 2010 yılında çıktı ve Red Dead Redemption 2 çıkana kadar benim en sevdiğim oyunlardan birisiydi. Çünkü bu oyunun gerçekten farklı bir büyüsü var. Değişik bir çekiciliği var. Böyle hiçbir olay örgüsüne girmeden sadece sakince açık dünyada gezerken bile o kuraklığı, o vahşi batı havasını sana hissettirebiliyor. Yani oyun seni içine çekip gerçekten o ana gönderiyor. Ki bu bahsettiklerim sadece açık dünyada gezerken olan şeyler. Mesela Red Dead Redemption 2'de hikayeyi tamamlamaya çalışırken bizden eskiden üyesi olduğumuz bir çeteyi yok etmemiz, farklı görevlerde tetikçilik yapmamız filan isteniyor. Ve öldürdüğümüz her kurbanın öldürülmek için haklı sebepleri, farklı hikayeleri var. Oyunda siyasi çatışmalardan tutun Kızılderililerin baskı görmesine kadar her şey işlenmiş. Ve bütün bunlar gerçekten harika olan ses ve grafiklerle birleşince oyuna başlıyorsunuz ve sonraki birkaç hafta boyunca o oyundan başka hiçbir şey hatırlayamıyorsunuz. Ve tam da burada Rockstar'ın gerçekten yıldız gibi parlayan iki oyunu olan GTA ve Red Dead Redemption arasında bir çekişme. Ya da çekişme çok doğru bir tabir değil ama oyuncular arasında hangisi daha üstün ve kalitelidir tartışması başlıyor. Bu konuda da GTA 5 ve Red Dead Redemption 2'yi karşılaştıracak olursak ikisinin de vuruş hissiyatı harika. İkisinin de hikayesi, akıcılığı oldukça üst seviyede. Sesler ve grafiklerden zaten bahsetmiyorum. Adamlar bambaşka bir boyutta. Ama ben ne kadar Red Dead Redemption'ı daha çok sevsem de GTA oyun içi özgürlük bakımından daha iyi bir oyun. Maalesef ki Red Dead Redemption'da özellikle görevleri yaparken her zaman için belirli bir yol ve belirli bir eylem sıralamasını izlemek mecburiyetindeyiz. Ama GTA'da görevleri yaparken dahi oyun bizi özgür bırakıyor. Oyun içinde neyi nasıl yapmak istiyorsak öyle yapıyoruz. Ve bu da doğal olarak daha zevkli bir oynanış sunuyor.
Ve zaten yakında GTA 6'nın da çıkışıyla beraber bu tartışma son bulacaktır. Çünkü belki de oyun tarihinin en mükemmel oyunlardan birisi piyasaya düşmek üzere. Şu anlık GTA 6'ya ait çok az gerçek bilgiye sahibiz ama şu sinematiğe bir bakın ya. Her şeyle mükemmel bir oyun. İzlediğimiz fragmandan yola çıkarak oyunda GTA 5'e kıyasla daha fazla doğal yaşam unsuru ve bir de aşk hikayesi olacak gibi görünüyor. Ki bence bu GTA'nın eksikliklerinden biriydi. Yani sonuç olarak GTA 6'da tamamen bir insanın hayatını simüle ediyoruz. Ancak bu insanın neredeyse hiçbir ilişkisi yok. Tabii bir karakteri saymazsak. Ki o karakterin evlilik aşamalarını da biz yaşamıyoruz. O yüzden de bence artık GTA'ya böyle bir şey gelmeliydi ki 6'da geliyor gibi de. Bakalım bunu bize zaman gösterecek. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Seviliyorsunuz.